İyi ki gelmedin. Emel'le Yasemin birbirini yedi. Vallahi ben de sonuna yetiştim, isabet oldu.
Ya Elif nerede kaldı bunlar ya? Konser biteli yarım saat oldu. Cep telefonları da kapalı.
kırk dakika.
Hı. Kesin arabanın da canına okudu bunlar. Ben biliyorum yani. Ya ben o arabayı tek tek böyle ellerimle toplayıp yaptım ya. Of ya, of.
Dur bakayım, sileceklerdi sanırım. Böyle dokuz saat internetin başında oturup anca bulmuştun değil mi?
Evet, <laughs> evet.
Evlilik yıl dönümümüz müydü o gün?
Ha. Sen de şimdi acısını böyle çıkarıyorsun değil mi? Mahvetsinler diye arabayı çocuklara veriyorsun. Ya o araba benim için çok kıymetli ya. Hiç anlamıyorsun Elif ya.
Biliyorum, çok kıymetli. Yani ben düşünüyorum mesela benim için en çok ne kıymetli ve söz konusu olsa ne yapardım diye. Buldum. Benim için en kıymetli şey çocuklarım.
Nasıl yani? Çocuklar benim için kıymetli değil mi yani?
Tabii ki kıymetli. Ama sanki sen çocuklarına babadan çok arkadaş oluyorsun değil mi?
Of Elif ya.
Ömer, bırak lafımı bitireyim. Bak hatırla. Bu çocuklar küçüktü ve yaramazlık yapıyordu. Ve biz birbirimize hep ne diyorduk? Büyüdüklerinde her şeyi anlayacaklar. Ömer büyüdüler. Hiçbir şey anlamıyorlar. Bak inan çok az vaktimiz kaldı. Yani biz bir olmazsak gerçekten düşündüğümüz kadar sorumluluk sahibi, disiplinli ve olgun çocuklar olmayacaklar. Yavaş, yavaş ya.
On numara on!
Tamam oğlum susun tamam. Tamam Metin tamam.
Oo baba süperdi ya.
Harikaydı baba, görmen lazım.
Dehşet dehşet.
Davulcuyu görmen lazım baba.
O bir solosu nasıldı?
Son çalıyor.
Bam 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 bam.
Süper baba.
Neredesiniz siz? Hı? Saat kaç? Cep telefonlarınız niye kapalı oğlum?
Baba şarjı bitmiş ya. Alt tarafı yarım saat geciktik.
Yarım saat öyle mi? Annenle bizim için geçmek bilmeyen bir yarım saat o. Hepinizin birden mi şarjı bitti? Metin sen niye uyarmıyorsun bunları? Senin niye cep telefonun kapalı? Sen niye demiyorsun bunlara çıkar çıkmaz eve gitmeliyiz hadi yürüyün diye?
Ama görmen lazım. Konser harikaydı. Tek kelimeyle süperdi.
Başlarım şimdi konserine. Benim söylediğim saatte evde olunacak. Bitti bu kadar.
Sen, sen bizi düşündüğünden değil, arabanı düşündüğünden böyle yapıyorsun değil mi?
Öyle mi? Başka bir diyeceğiniz var mı?
Ömer, çok teşekkür ederim ama keşke dikiz aynasını kırmasaydın.
Çatlamıştı zaten. Ben çoktan internetten yenisini sipariş vermiştim bile.
Sen var ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.